Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Adopt Me'ye yeni gelmiş olan güncellemeyi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Adopt Me'ye çok efsane bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ben o, e, birkaç gündür video gelemiyor. Bunun sebebi arkadaşlar misafirlerimiz geldi. Böyle iki üç gün burada kaldılar arkadaşlar. Ben de o yüzden bilgisayarla video çekemedim. Onlar geldi, şimdi biz Antalya'yı onlara gezdirdik. Yani onlar başka yerden geliyorlardı. Biz onları Antalya'ya gezdirdik böyle. Her gün başka yere gittiğimiz için. E, video çekemedim. Bilgisayarı bir türlü kullanma şansımız olmadı. Arkadaşlar şimdi e, size videoyu tanıtacağım. Ben böyle oynadım Adopt Me bayağı, bakın bin liram var. Hatta ben e, av sinekleri dağıttım. altı tane av sineğimiz vardı zaten bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bu altı tane av sineği e, ikişer ikişer dağıttım. Herkeste iki tane vardı. üç tane de kendim aldım arkadaşlar. Adopt Me X iki para güncellemesi geldi. Şimdi bakın. Bir pet çağırıyorum arkadaşlar. O sırada e, size nasıl hızlı para kasıldı zaten onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın shop'a geldiğimizde bak yüzde otuz indirim, yüzde otuz, yüzde yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, elli, yüzde elli, yirmi beş, gördüğünüz gibi yüzde elli. Şey diyeceğim, bu satılıyor muydu ya? Ben bunu satı bırak kaldırıldı zannediyorum satıştan. Acaba ye- yeniden mi getirildi? Ya vardı da ben mi bilmiyorum. yüzde kırk, yüzde yirmi beş, kırk, kırk. Gördüğünüz gibi çoğu şeyde indirim var. Ee, paketlerde falan. Şuradan sonra artık seksen, üç yüz bunlar da hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Şunda bir şey gelsin. Ee, şimdi kanıtlayacağım size. Gelirse. Neyse o sırada ben de e, şey göstereyim arkadaşlar. Toukan aldım. Ya Toukan alalım. Pet Wear'lardan bakın bayağı bir pet wear'ım oldu. Hatta size şöyle göstereyim. Çok tatlı oldu ya. Baksanıza şuna. Çok tatlı abi. Aha, bakın. Arkadaşlar duş almak yedi box yedi buck veriyor. Bakın. Ribo, ribo, ya olmuyor bir dakika abi. Bakın arkadaşlar şimdi e, Reward işte yedi box verdiğini söylüyor. Biz bunun duşunu aldırıyoruz arkadaşlar. Bakın duş alıyor. Duş özelliği gidiyor. Bakın burada yedi yazıyor. yedi şimdi bu on dört verecek. Aşağıda bakın yüz yedi liramız var. Kayıtları tekrar izlerseniz isterseniz. Bakın bize on dört lira verecek. Bakın on dört buck verdi. Gördüğünüz gibi box verdi. O arkadaşlar hızlı para kasma taktiği arkadaşlar, en çok parayı zaten e, kamp veriyor. O da geceleri oluyor böyle iki üç günde bir. E, kamp oluyor. Kamp on sekiz veriyor. Pool party. Hemen bunu şey yapalım. Bakın yirmi dört buck verecek şimdi bize box. E, buradan Winsel'lardan zaten biliyorsunuzdur. Hemen şöyle hoverboard'umu almak istiyorum. Nerede benim şeyim? Toukan'ım. Gel bakayım sen de şöyle elimize alalım Toukan'ı da. Neden V I P sunucuda girmedim merak ediyorum. Neyse.
En son arkadaşlar Toucan'ı aldım. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın. Ee, şunu alacağım şimdi. Bir dakika abi, beyazlıktan şunu alacağım gördüğünüz gibi. Sonra Rocket Racer, Starfish, Witch Caravan ve Golden Egg arkadaşlar. Şimdi bu Golden Egg'de ilk önce bir trade'ine bakacağım. Bakalım ne kadar çok şey yapıyor. Ondan sonra açacağım. İç, içinden çıkanı tekrar trade'lemeye çalışacağım. Ee, ya belki de trade'lerim böyle adam böyle bayağı bir Mega Neon Fly falan böyle bayağı bir pet verirse trade'lerim. Evet arkadaşlar, hemen pool party'ye geldik. Pool party on iki veriyor. Şimdi bize yirmi dört verecek. Nasıl hızlı para kasılır arkadaşlar? Siz de küçük olacaksınız. Size de iki kat para verecek. Buna da iki, şeyinize de iki kat para verecek. Böylece paranız puf bayağı fazla olacak. Ben üç tane şey aldım. on dakika içerisinde bakın. on dakika içerisinde şu üç Avsineg'i aldım. Ya keşke kaydı alsaydım ama bu gerçek abi. Böyle tak tak kasıyorum. Birinciyi aldım. dört yüz, üç yüz lira falan vardı. İkinciyi biriktirdim aldım beş, iki, iki, üç dakikada. Diğerini işte kardeşlerim birazcık ilave etti. İkisi de iki yüz elli lira verdi. Bende de bir yüz lira vardı. altı yüz oldu. Bir yüz elli daha kastık. Ee, bir tane daha aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten e, bu otuz bir Ağustos'a kadar arkadaşlar. Şimdi e, para büyük bir ihtimal bakın bu para güncellemesi X iki para güncellemesi bu pazar, yani bugün e, ayın yirmi üçü pazar, yani pazar günü. Pazar günündeyiz. E, biz şey yapalım. Büyük bir ihtimal e, pazartesi günü bu iki kat para güncellemesi bitecek. Çünkü oyuna ilk girdiğinizde öyle yazıyor diye görmüştüm. E, ama bu işte indirimlerde otuz bir Ağustos'ta veya hepsi toplam otuz bir Ağustos'ta gördüğünüz bakın paralar da eskiden bu altı bin altı yüz, pardon dört bin altı yüz, bakın yüzde elli az diyor gördüğünüz gibi. Bu on bin bak, box değil mi? Aynen. Arkadaşlar şimdi e, pool party olmuş. Şimdi bir dakika abi, şöyle yazıp göremiyor muyduk? Slash ha, neyse ya şimdi şey yapmayalım. Evet acıktım. altı veriyor. Bakın on iki verecek. Feed diyorum. Ham, sandviçimizi verelim. Ya abi bunu gördünüz mü? Şimdi bakın altı on iki verecek. on iki bakın on iki verdi. Gördüğünüz gibi bence gerçekten çok muhteşem. Yani mesela ev falan almak istiyorsanız e, kaçırmayın derim.
Mesela ev alacaksınız da paranız falan yetmiyor. Ne yapacağız? Abi bu güncelleme tarafında yani mesela ben güncelleme bit yani bu güncelleme olmadan dört bin lira biriktirdiysem güncelleme geldiğinde ben dört bin lira biriktirmiş olursam ben sekiz benim sekiz bin liramı sekiz bin liram oluyor abi. iki, iki katı para ya, şimdi ben dört bin lira kasarsam x iki olduğu için sekiz bin lira gibi olacak. Şimdi benim mesela bin liram var. Ben şu anda beş yüz lira kastım normalde. E, ama x iki olduğu için bin liram oldu gördüğünüz gibi. E, şimdi başka diyeceğim bir şey, başka bir şey yok arkadaşlar. E, o böyle işte. Başka, başka zaten oyuna başka bir güncelleme falan gelmedi. Bu arada bakın şunu bilmeyenler var mı arkadaşlar? Slash hello. Tak. Ay pardon ya. Slash e şey slash e hello. Ya ben neden yazamıyorum? Slash e hello. Bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar bunu ilk önce avatarınızdan şurada böyle bir e, oyundan çıktığınızda şurada şöyle bir üç çizgi olacak. Ona tıklayın. Oradan avatar deyin arkadaşlar. Animasyonlar deyin ve emotlar deyin. Oradan emote satın alıp eklerseniz Ç'ye bastığınızda tabi bunda olmuyor, gösterilmiyor. Ç'ye bastığınızda sizlere animasyonlar verecek arkadaşlar. Ee, şey mobil telefon, mobil cihazlarda yani telefon, tablette falan şurada veya e, yeni Roblox şeyinde aa, burada şeyleri gösteriyor ya, listeyi. Listeyi kapa, listenin orada çizgiye üç noktaya basıp oradan emote derseniz oradan da öyle oluyor sanırım yeni gelen şeyle. Neyse ben çok sıkmak istemiyorum. Videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size aşağıdan like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.